Kaskon Grup olarak bu yıl üçüncüsünü düzenleyeceğimiz Dedeman'da on üç on beş Ekim tarihleri arasında bir kahve çikolata festivali organize ediyoruz. E, tabii her geçen gün e, büyüyerek giden bir festival oluyor şu anda. İlk yıl otuz otuz beş bir firma vardı. İkinci yıl elli elli beş bandındaydı. Bu yıl tabii ki de ellinin üzerinde seksene yakın bir firma olacak. Tabii her geçen gün firma kalitesi artmakta. Kahve ve çikolataya olan zaten ilgiyi piyasadan da görebiliyorsunuz. Yeni açılan zincirlerle birlikte her geçen gün daha da bu serüven artmaktadır. Biz de bu sektöre fayda sağlamak istiyoruz. Kahve Çikolata Festivali Konya'da yeni bir insanlar için eğlence haline geldi. Hem Konya'daki kültürel değerlere uygun bir festival olmakta. Üç gün boyunca çeşitli kahve firmaları, çikolata firmaları ve atölyeler yer alıyor. Türkiye'deki ünlü baristalar gelip oradaki ziyaretçilerle birlikte atölyeler gerçekleştiriyor. Aynı zamanda üç gün boyunca çeşitli konserler yer alıyor festivalin içerisinde. İlk yıl yirmi sekiz bin bandında bir ziyaretçi vardı. Geçen sene yirmi bin üzerinde ziyaretçi vardı. Bu yıl ise yine yirmi beş otuz bin bandında bir ziyaretçi bekliyoruz. Her geçen gün şehir dışından katılım da tabii artmakta. İlk yılda yaklaşık on üç on dört ilden ziyaretçi vardı. Geçen sene yirmi beşin üzerinde farklı ilden ziyaretçi vardı. Bu yılda şu andaki verilerle yaklaşık on on beş il bandında bir farklı ilden festivalimize talep var. Tabii bu daha da artacaktır diye düşünüyorum. Bizim Kahve Çikolata Festivalimiz biraz daha butik bir festival. Konya'daki kahve ve çikolata markalarının katıldığı, şehir dışındaki kahve ve çikolata firmalarının katıldığı, aynı zamanda bu anlamda kahve severlerin, çikolata severlerin katıldığı bir festival. Daha çok böyle butik bir organizasyon. Tamamen bu festivalin içerisinde çikolata firmaları ve kahve firmaları yer alıyor. Diğer festivaller gibi böyle daha çok farklı etkinlikler veya farklı aktiviteler yer almıyor. Daha çok böyle kahve ve çikolata severlerin katıldığı, kahve ve çikolata severlerin içerisinde kendini bulabildikleri bir festival olmuş oluyor. Festivalin hedef kitlesi genelde on sekiz otuz beş yaş arasında genel festivallerin yaş kitlesi. Bizim festivalimizde bir tık daha fazla oluyor bu. on sekiz kırk bandında oluyor. Çünkü Konya'daki muhafazakar kitleye de biz hitap etmiş oluyoruz bu festivalle. Çünkü yaptığımız festivalin içerisinde kesinlikle alkol ürünlerinin tüketilmesi ve satışı yasak olduğu için bizim kültürümüze, bizim toplumumuzun değerlerine uygun bir festival olmuş oluyor. on üç on beş Ekim tarihleri arasında Dedeman'da gerçekleşecek festivale tabii ki de herkesi bekliyoruz. Orada üç gün boyunca farklı kültürlere ait kahve ve çikolataları deneyimleyebilecekleri, satın alabilecekleri bir imkan olacak. Aynı zamanda üç gün boyunca konserlerle eğlenebilecekleri, vakit geçirebilecekleri bir aktivite olacaklar. Biz buradan bütün Konyalıları festivalimize bekliyoruz.